Niçin robotik cerrahi ile miyom ameliyatı olmalıyım? Çünkü robot hekimin işini çok kolaylaştırmakta. Laparoskopi sisteminin daha geliştirilmiş bir hali. Ee, bu robotun kolları, hekim aslında konsolda oturur ve bu kolları yönetir. Ameliyatı robot yapmaz, ameliyatı yine cerrah yapar. Bu kollar yardımıyla e, kolay dikiş atabilir. Çünkü bunlara hem makas, hem porteki dediğimiz dikiş atma aleti, hem de bipolar koter dediğimiz kanamayı durdurucu bir kol yerleştirilir. Buraya da kamera yerleştirilir. Yani oturarak her türlü konu, kolu rahatlıkla yöneterek hekim bu ameliyatı gerçekleştirir. Hem rahim daha kolay dikilir, rahimin arka duvarını dikmek özellikle zordur, laparoskopide biraz zorluk yaratır. Hem e, dikiş daha kolay atılır, süre kısa, kısalır, daha az anestezi alırsınız ve kesi de küçük olduğu için işinize çok daha kolay dönebilirsiniz.